Merhaba değerli yatırımcılar, Borsa ve Kap Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Matriks Bilgi Dağıtım ve A Ş e, bugün halka arz oluyor. Saat on otuz ile on üç arasında talep toplama tarihleri başladı. otuz Mart, otuz bir Mart talep tarihi toplamaydı Matriks'te, sizlere hatırlatmak istedim. Eşit dağılım olacağını tekrar hatırlatmak istiyorum. Pay başı fiyatın yirmi sekiz T L olarak belirlendiğini, toplamda da yedi milyon dört yüz on dokuz bin dokuz yüz seksen adet payın halka arz edileceğini bildirdi Matriks. Sermayesinin de yüzde otuz sekiz virgül sıfır beşini halka arz edeceğini hatırlatmak istedim. Matriks'le birlikte BIST'te bir ilk yaşanacak bir finansal teknoloji şirketinin halka arz olacağını göreceğiz. Ee, bizler için, ülkemiz için, borsamız için hayırlı ve bereketli olmasını diliyorum. Ee, haber hakkında söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah e, güzel bir halka arz olur. Ee, siz değerli yatırımcılara hayırlı ve bereketli olmasını diliyorum şimdiden. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Selamlar, saygılarımla.